Evet arkadaşlar, şimdi maddenin halleri konusunun deneyini yapacağız. Öncelikle maddenin halleri nelerdir, bu hallerinin özellikleri nelerdir onlara değinmek istiyorum. Maddeler doğada katı, sıvı, gaz olmak üzere 3 fiziksel halde bulunurlar. Maddenin farklı fiziksel halde bulunmalarının asıl sebebi ise moleküller arası bağlardır. Az önce katı, sıvı ve gaz hali demiştik. Katı hale karbonat örneğini verebilirim. Yani bu katı halin özelliklerinde ise maddenin yoğun halidir ve maddenin en düzenli halidir. Daha diyebileceğim bir şey olursa belirli bir şekilleri vardır, hacimleri vardır. Diğer bir fiziksel hal ise maddenin sıvı halidir. Elimde bir sirke örneği vardır. Maddenin sıvı hali akışkandırlar. Doldurulacak katı, nasıl söyleyeyim? Şöyle diyelim. Bir katı halin sıvı hale geçmesi de mümkündür. Bunun en güzel örneği ise buz halidir. Buzları buzluktan çıkardıktan sonra ısı vererek eritebiliyoruz ve bu sıvı hale geçmiş oluyor. Diğer bir özelliği ise belirli hacimleri vardır. Bulundukları kabın şekillerini alırlar. Gaz hali ise elimde verilebilecek bir örneğim yoktur. Ama doğal gaz gibi şeyleri de örnek verebilirim. Akışkandırlar. Maddenin en düzensiz halidir. Yoğunlaştırılabilirler. Titreme, dönme, öteleme hareketleri bulunuyor. Ve tanecikler arasındaki boşluk fazlasıyla vardır. Şimdi ise elimde katı ve sıvı örneğim var. Şimdi bir gaz deneyi, yani gaz hale dönüşünü deneyini yapacağım. Elimde bir balonum var. Balonun içerine yeteri kadar karbonat koyuyoruz. Evet. Bu karbonatı sıvı halde bulunan sirke ile reaksiyona koyarak bir gaz hali ortaya çıkaracağız. Evet, başlıyoruz. Gördüğünüz gibi karbonatın sirke ile reaksiyonu sonucunda balonun içindeki karbonat da sayesinde gaz hali ortaya çıkarmış olduk. Ve bu sayede de balon şişmiş oluyor. Deneyimiz bu kadardı arkadaşlar. Güzel bir deney. Evde de deneyebilirsiniz.